Var.
Ben bu meseleye girmeyeyim diyor.
Özgür Demirtaş var. Var. Yok. Önce öyle diyor. Diyor ki ya ben söyledim bir hafta on gün kadar öncesinde söyledim ben artık Türkiye'nin yok diyor. İsviçre'de de bir şirket demiş ki ya kardeşim ihracatlar rakamlarına bakıyoruz. Bir öngörüde bulunuyoruz Türkiye ile ilgili. İyiye gidiyor. Evvelden dokuzsa kur yani dolar yani dokuz üç olur belki ama sekiz sekize de inebilir. Bir öngörü yapıyoruz. Çünkü ihracat artıyor.
on sekizde olmaz diyor.
Mümkün. Sonra bir bakıyoruz on olmuş. Bir bakıyoruz on bir on. Yok diyor. Orada bir iş var diyor. Orada bir operasyon var. Yok kardeşim ben ona yorum yapmam orada. Ben kendi <clears throat> itibarımı sarsmam. Orada bir çakallık düzeni oluşturulmuş. Orada bir operasyon çekiliyor. Orada bilemeyiz biz. Tayyip Erdoğan'dır, Kılıçdaroğlu'dur, Biden muhalefeti nasıl organize ediyor? Oraya girmeyelim. Biz o topa girmeyelim diyor. İsviçreli şirket diyor ki bundan sonra Türkiye ile ilgili biz öngörüde bulunmayacağız. Çünkü verilerle <laughs> hayattaki, sahnedeki oyunlar birbiriyle örtüşmüyor diyor. Bilmem J P Morgan mıdır nedir o da açıklamıyor. Yok diyor, yok. Türkiye ile ilgili biz kanaat açıklamayacağız artık diyor. Özgür Demirtaş da almış zaten o da mesajı.
Diyor.
Ben Türkiye ile ilgili artık yorum yapmayacağım diye açıklamış bir hafta on gün kadar önce. Şimdi ama çok ısrar ettiniz diyor. Çok çok ısrar ettiniz. Dolayısıyla bazı şeyler de söylemem gerekecek artık, ne yapayım bu kadar ısrardan sonra diye söze giriyor. Kırmamak için kısaca yazayım. Finans alanında bizim primary security dediğimiz ürünlerin yanında mevduat, hisse, tahvil bizim falan filan türev ürün.
Onları anlamamamız için yapıyor.
Ha, İngilizce kelimelerle yani biz bu işin kitabını yazdık.
Arada tabii.
Tayyip Erdoğan kitap, ne kitabını yazmış diyordu Ali Babacan. Ne kitabını yazmış? Bir tane ya, kitap yazmış da o yazmamıştır. Okumadım, bakmadım. Havaya bak Ali Babacan'da. Bakmadım. Belli oluyor ne kitabı yazdığı diyordu. İki gün oldu daha. Ne kitabı yazdığı belli oluyor. Doların on dört on beş liraya çıkmasından diyordu. E şimdi buyurun. Özgür Demirtaş bu işin profesörü sözüm ona. Tahvil, emtia bizim işte e, secondary security dediğimiz türev ürünleri vardır. Bu ürünlerin en ünlülerden biri opsiyonlardır. İki tip opsiyon vardır. Alım opsiyonu, satım su. Aynı neye benziyor bu?
Cinayeti işlemiş adam, İstanbul'da işlemiş. Hakim soruyor, diyor ki ya bir anlat nasıl oldu bu cinayet? Adam anlatıyor hikayesini, doğumdan, doğum tarihinden başlıyor. Ya geç onları diyor. Cinayet işledin ya İstanbul'da. otuz yaşındayken işledin ya, onu anlat diyor. Tamam geleceğiz hakim bey, acele etme diyor. Şimdi bu da onu yapıyor. Alım opsiyonu, satım opsiyonu. Alım
Ali Bey, al sana Nas dolar on yedi lira diyordu. Çok net halk ağzıyla konuşuyordu.
Evet.
Şimdi işte opsiyonlarla durumu toparlamaya çalışıyor.
Evet, örneğin dolar T L'yi almak yerine onu alma hakkını alabilirsiniz.
Tabii.
Örneğin dolar T L dört T L iken dolar T L'yi yedi liradan alma hakkını, yani alım opsiyonunu almış olabilirsiniz. Eğer dolar T L dokuza çıkarsa siz yediden alma opsiyonu. Rezil olduklarının gece yarısı tweet atmak zorunda kalıyor beyefendi. Rezil olduklarının ispatı işte. Nas'la alay ediyordular. Evet, Nas'la ilgili şu an bir e, şu an alınan kararların direkt Nas'la bir ilgisi yok. O ekonominin kendi kuralları içerisinde alınan bir atak. Onların yaptıkları atağa karşı Cumhurbaşkanı da bir karşı atağa geçti. Bir savunma mekanizması geliştirdi ve o çerçevede bu karar alındı ki bu karar gibi daha benim tahminim Erdoğan'ın yanındaki ekonomik kurmayların on tane on beş tane çantada sakladıkları başka başka ilkeler var.
Tabii devamı gelecek zaten deniyor.
Devamlar, he, karşı tarafın esas önemlisi o. Karşı tarafın çakallığı, mesela biraz önce bahsettiğim T L'ye dönüp işte yeni hesabı açıp, çünkü eski hesaplara uygulanmaz bu kural. Yeni dün açıklanan kural. Şimdi bugün itibariyle T L'ye döndük biz bak. T L üzerinden yüzde on beş verin bize, yüzde on dört faiz deyip ondan sonra iki gün sonra tekrar doları yükseltip e, biz yüzde on dört faizle yatırdık ama bak kur garantisi de vermiştiniz bize. Hadi bir de kurdan da verin bize denilirse o çakallığa karşı da devletin mutlaka başka başka tedbirleri de almış olması lazım.